Cümleten selamünaleyküm dostlar. Cumamız mübarek olsun. Afrika. Güney Sudan'a başlıyorum. Güney Sudan'ın talebi üzerine Türkiye Güney Sudan'a askeri kamuflaj hibe edecek. Diğer taraftan Türkiye Güney Sudan'da çiftçilere tarım aletleri hibe etti ve onlara eğitim verdi, tarımcılık eğitimi verdi. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Türkiye'nin Afrika'daki faaliyetleri devam edecek. Geçiyorum diğer bir bölge. Etiyopya, biliyorsunuz Etiyopya Başbakanı Türkiye'ye resmi ziyaret yapmıştı. Türkiye'den İHA SİHA talep ettiği noktasında iddialar vardı. Ondan önce kim? Sudan Başkanı Türkiye'ye resmi ziyarette bulunmuştu. Önemli gelişmeler, çünkü Türkiye'ye danışıyorlar, Türkiye'ye başvuruyorlar. Bu Türkiye'nin Afrika'daki gücünün ve Türkiye'nin Afrika'daki etkisinin ne kadar arttığının bir göstergesi. Tabi bu ziyaretler kimleri çıldırtıyor? Fransa'yı, Macron'u. Etiyopya yakın zamanda İran'dan İHA SİHA satın almıştı. Mohajer altı SİHA'sını alan Etiyopya bunu Tigray ayrılıkçı güçlerine karşı kullanıyordu. Fakat çok da istediği verimi elde edemedi. İran SİHA'ları bir caca yaramıyor. Bunun için Etiyopya Başkanı Türkiye'ye geldi. Hem Sudan'la arasında Türkiye'nin arabulucu olmasını hem de bu ayrılıkçı Tigray güçlerine karşı Amerika'nın desteklediği, B A E'nin pöhpöhlediği, Fransa'nın onların bunların arkadan örgütlediği bu güçlere karşı Türkiye'den yardım talep etmişti Etiyopya. Tabii bu Etiyopya Başbakanı'nın ziyaretinden günler sonra Tekirdağ'dan, Çorlu Havalimanı'ndan Etiyopya'ya kargo uçakları uçmaya başladı. Hmm, dikkat çeken uçuşlar. Tekirdağ Çorlu Havalimanı ne için kullanılıyor? İHA SİHA eğitimleri, İHA SİHA tatbikatları bu Çorlu Havalimanı kullanılaraktan yapılıyor. Tekirdağ'dan kalkan kargo uçakları Etiyopya'ya askeri havalimanına iniş yaptı. Arkada haritayı görüyorsunuz. O zaman bu kargo uçakları Tekirdağ'dan kalktı, Etiyopya'ya doğru gitti. Neler götürdü acaba, neler? Etiyopya kamuoyunda Türkiye'den İHA SİHA talep ettiğinin açıklanmasının ardından protestolar başladı, gösteriler başladı. <clears throat> Nerede başladı? Etiyopya'da mı? Mısır'da mı? Nerede? Hiç ama hiç ummadığınız bir yerde. Daşnaklar. Ama bu daşnaklar Amerika'daki Johnny'ler diyarındaki daşnaklar protestolara başladılar. Türkiye Etiyopya'ya İHA'lar SİHA'lar satacak. Kafa, kafa bir milyon. Kafa öyle böyle bir kafa değil. Artık nasıl bir tıpa attıysak mamleler, mamceler, mamteler. Türk İHA'sı SİHA'sı duymasın bu daşnak sürüsü. Hem de böyle cızıyı yırtıyor. Baye Bin Zayed'in ikinci adamı, en yakın adamı. Kara kutusu, kardeşi Tahnun nerede?
Katar'da, Doha'da. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ani bir şekilde, hiç beklenmedik sürpriz bir şekilde Bin Zayed'in kardeşi Türkiye'ye gelerekten Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Bu görüşmede nelerin konuşulduğu, nelerin olduğu ortaya az çok çıktı ama arka kapalı kapılar ardında neler konuşuldu o bilinmiyor. İddialar şu şekildeydi. Türkiye'nin baskısı, Türkiye'nin Afganistan'daki, Türkiye'nin Asya'daki, Türkiye'nin Afrika'daki, Türkiye'nin tüm bölgedeki artan gücünün karşısında ve Amerika'nın bu geri çekilmelerinin başlamasının arefesinde, çünkü Amerika Afganistan'dan çekiliyor. Amerika benzer bir noktada Bahreyn'den, benzer bir noktada farklı yerlerden de çekilebilir. İran'ın etkisi artabilir. Bu ışıkta B A E sığınacak bir liman arıyor. Sığınacak yeni bir güç arıyor. Türkiye ile arası bozuktu. Türkiye ile arayı doğrultmaya çalışıyor Bin Zayed, B A E. Bunun için kardeşini, en yakın adamını Türkiye'ye göndermişti. Ondan sonra Bin Zayed de Türkiye'ye gelebilir. Yine aynı bu Bin Zayed'in kardeşi bu defa nereye? Katar'a gitti, Doha'ya gitti. Süreç çok hızlı ilerliyor. Türkiye olur verirse B A E'nin veliaht prensi Bin Zayed Türkiye'ye gelecek, Katar'a gidecek. Hadi bakayım, gel bakayım, gel. Hızlı gidiyorum, konular çok fazla sevgili dostlar, hakkınızı helal edin. O zaman devam. Mısır, Sisi. Türkiye Sisi'yi ürküttü. Ürküttü? Evet. Türk İHA'larının, SİHA'larının Kıbrıs'ta konuşlandırılacak olması, Cücük Kıbrıs Rumlarından, Yunanistan'dan, İsrail'den sonra Mısır Sisi'yi de bayağı bir rahatsız etti. Sisi bu konuda şikayetlerini dile getirdi. Türkiye Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de gerilimleri arttıracak hareketler yapıyor. Kıbrıs'ta Türk İHA'larının, SİHA'larının konuşlanması bizi tedirgin ediyor dedi Sisi. Vay Sisi'cim vay. Sisi efendilerin ağzından konuşmaya başladı. İsrail'in Macron'un ağzından konuşmaya başladı. Bir kedi Sisi miyav dedi. Gel piş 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 piş. Gel gel. Gel bakayım. Rusya, Rus basını bilinmeyen bir ülke Rusya'dan elektronik harp sistemleri almaya karar verdi. Rus basını diyor ki bu ülkenin ismi açıklanmadı. Ama bu ülke önceleri İran olarak adlandırılıyordu. Fakat şimdi neresi? Bir tahmin. Daşnaklar diyarı Ermenistan. Ermenistan Türk İHA'larını SİHA'larını durdurmak için Azerbaycan kahraman Türk ordusuna karşı kullanmak için Rusya'dan elektronik harp sistemleri, savaş sistemleri almaya karar verdiğini iddia ediyor Rus basını. Ulan, ulan Daşnaklar, ulan sizde fındık kadar akıl yok. Bir düşünseniz Rusya bizi Suriye'de durduramadı. Rusya bizi Libya'da durduramadı. En son Rusya bizi Karabağ'da durduramadı.
Sen neyle durduracaksın? Vay kafa vay. Ne kafa bu kafa? Ermenistan dedik, Azerbaycan dedik, Azerbaycan. Azerbaycan Ermenistan'ın otoyolunun tepesine askerleri yığdı. Ermenistan araç gereçlerine el koydu. Rus basını diyor ki Azerbaycan kahraman Türk ordusu Ermenistan'ın içlerine doğru ilerlemeye başladı. Şimdilik küçük bir bölge alınsa da bu ilerleyen zamanda daha büyük bölgeye doğru yayılacaktır. Azerbaycan bunun sinyalini veriyor. Bu sinyal niçin veriliyor? Bu sinyal Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan, Kafkasya. Meyri koridoru, Zengezur koridoru açılacak, açılacak. Açılmazsa Azerbaycan ordusu daha da ilerleyecektir diyor Rus basını. Rus basını Ermenistan'ı pohpohluyor. Zaten Rus basınının önemli bir oranda Ermeni etkisi var. Ermeni yazarları var. Ermenistan basın tarafından Rusya'da bayağı bir etkin ve faal. Bu olayda şöyle bir durum var. Rusya Azerbaycan'ı üç defa uyardı fakat Azerbaycan bir dirhem geri adım atmadı. Aldığımız yerde duruyoruz. Esasen oralar zaten Azerbaycan toprakları. Topraklarımızı kurtarıyoruz. Uzlaşma yok. Uzlaşma olmayacak. Akıllanacaksınız. O Meyri koridoru, Zengezur koridoru açılacak. Sizlere her daim dediğim gibi ya Karabağ'da, ya İran kuzeyinde Sincar'da ya da Suriye'de, Aralık'tan sonra Libya'da. Bam güm çat devam edecek. Yine Ermenistan'la devam ediyorum. Ermenistan'ın tekrardan seçilen başbakanı Paşinyan'ı. Paşinyan yaptığı açıklamada Türkiye'den gelen olumlu sinyallere biz de olumlu karşılık vereceğiz dedi. <laughs> Ulan sen zaten yalvarıyorsun Türkiye bizimle irtibat kursun, Türkiye Ermenistan'la aradaki sınırı kaldırsın, arayı yumuşatsın diye sen yalvarıyordun. Ey Paşinyan, biz değil. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan çocuklar gibi mutlu. Çünkü Türkiye ile Ermenistan'ın arasında bir normalleşme sürecinin sinyali gelmeye başladı. Bunu kullanaraktan esasen önce Paşinyan kendi içeride iç siyasette bir rahatlama, bir ortam oluşturmaya çalışıyor. Çünkü Ermenistan'dan bayağı bir kişi Türkiye'de çalışıyor. Bayağı bir Ermeni Türkiye'de çalışıyor. Bu bir gerçek. Ermenistan'ın ekonomisi dar boğazdan geçiyor. Ermenistan'ın her tarafı kuşatılmış vaziyette. Bu kuşatılmışlıktan çıkmanın tek ama tek yegane yolu Türkiye ile antlaşması. Biz de diyoruz akıllıdır, uslu pusludur, istediğimiz yolda ilerle, bizim olanı bize ver, neden olmasın. Ermenistan hükümeti altı ay önce Türkiye ile arada ihracat yasağı getirmişti. Ermenistan tüccarları, Ermeni tüccarlar Türkiye'den Ermenistan'a hiçbir Türk malını götüremez diyordu. altı aylık bir yasak koymuştu.
Ama bu yasağı koyduğunda da araya şöyle bir parantez açayım sevgili dostlar. Ermenistan tüccarları, Ermeni tüccarları bayağı bir Türk malını Ermenistan'da yığdılar, yığınak yaptılar depolarda. Hani onlara belki de bir yıla yakın süre yetecek Türk malını yığınak yapmıştı. Demek oluyor ki bu bizden aldıkları ürünler azalmaya başladı. Şu var. Türkiye'den hem kaliteli hem de uygun fiyata ürün alıyorlar. Yoksa benzer muadil ürünleri Rusya'dan da Avrupa'dan da Çin'den de getirebilirler var. Ama Türkiye'den aldıkları ürün hem uygun fiyatlı hem de kaliteli. E bunu da başka ülkelerden bulamıyorlar. Paşinyan ekonomik darboğazdan çıkmak istiyorsa Türkiye ile ya da sürünmeye devam. Afganistan. Dün Afganistan'da Kabil Havalimanı ve etrafında bombalar patladı. Amerika'nın, İngiltere'nin günler öncesinden Kabil'de bombalar patlayacak, DAEŞ bombalar patlatacak söyledi, söyledi, söyledi. Kuklaları, ondan sonra onların kuklaları gidip gereğini yaptı. Çünkü onların ortaya çıkardığı örgüt, onların istediği alanda, istediği zamanda, istediği yerde bir anda hop ortaya çıkıyorlar ve bu eylemleri gerçekleştiriyorlar. Masumlar hayatını kaybetti. Amerikan Johnny'lerini geçiyorum. Akşam canlı yayına çıkan Amerika'nın küreselci başkanı Biden yaptığı açıklamada öyle bir açıklamada bulundu ki sevgili dostlar. Bakın burası Amerika'nın gelecek zamanda yeni hedeflerinin, yeni rotasının neresi olduğunu açık ve net ortaya koydu. Biden'ın açıklamasındaki en dikkat çeken detay yeni hedefleri Türk diyarı Horasan. Evet, Horasan. Horasan ki öyle bir noktada bulunuyor ki sevgili dostlar, sadece bir ülkenin içinde değil, Horasan beş altı ülkede bulunan ve bizim Türk diyarının olduğu esas bölge. Güney Türkistan, Doğu Türkistan, Türkmenistan'dan Özbekistan'a, Afganistan, Tacikistan ve İran. Tüm bu bölgedeki Türk diyarı Horasan olarak adlandırılıyor. Arkada haritayı paylaşıyorum. Küreselci Biden, küreselci Çin ile beraber yeni hedefleri, yeni rotaları Horasan, Türk diyarı. Biliyorsunuz Doğu Türkistan'daki Çin'in oradaki Uygur Türk'ü kardeşlerimize eziyeti sürüyor. Güney Türkistan, Afganistan içinde Güney Türkistan bölgesindeki kardeşlerimiz de Doğu Türkistan, Güney Türkistan köşeye sıkışmak üzere. Sizlere en son bir video yapmıştım. Tüm detay şu haritada gizlidir diye. Güney Türkistan'dan Doğu Türkistan'a açılan bir harita, bir yer Afganistan'da ince bir detay. Çin. Küreselci ürünler, küreselci beyin Çin'e kaydı. Amerika'dan elini çekiyor. Amerika'daki Biden'ın tek hizmet ettiği nokta Çin. Çin'in de minerallere ihtiyacı var. Bu mineralleri, maden yatakları nerede bolca var? Çin'in en yakın yerindeki ülke Afganistan. Afganistan'da bolca Çin'in istediği mineraller, maden yatakları var. Küreselci Biden Afganistan'ı küreselci Çin'e teslim ediyor. Çünkü efendileri öyle istiyor. Onun için biz Pakistan'la, Katar'la beraber Afganistan'da Taliban'la ilişki kurmalıyız. Orada tekrardan bulunmalıyız. Şu an askerimiz çekildi. Bu taktiksel bir geri çekilme.
Stratejik olaraktan tekrardan geri Afganistan'a döneceğiz. Pakistan, Katar, bu altyapı, bu zemin oluşturuluyor. Müslüman diyarı bizi bekler, bizim önderliğimizi bekler. Buradan geçiyorum Irak'a, yakın coğrafyaya. Irak'ta biliyorsunuz bir zirve yapılacaktı. Bu zirveye birçok ülke davet edilmişti. Bu davet edilen ülkeler arasında Mısır, Ürdün, Katar, Kuveyt, İran, Suudi Arabistan ve B A E'de bulunmaktaydı. Türkiye'de bulunmaktaydı. Türkiye ve İran bu toplantıya katılmıyor. Çünkü Bağdat'ta, Irak'ta yapılacak olan bu toplantı, bu zirve kime hizmet ettiği açık ve net ortada. Türkiye'de bu oyuna düşmeyecektir. E, Türkiye gitmezse İran gider mi? İran'da hiç gitmez. Ama biri var ki koştur koştur oraya gidiyor. Kim? Macron, Fransa. Macron bu Irak'ta yapılacak olan toplantıya koştur koştur gideceğini duyurdu. Bizatihi katılacağını duyurdu. Ardından Macron bir yere gidecek. Başka bir yere. Nereye? İran kuzeyine, Türk diyarına, Musul, Kerkük, Süleymaniye, Erbil. Gel bakalım Macron, gel bakalım oraya. Ne yapacaksın orada? Türkiye'ye gövde gösterisi mi yapacaksın? Aklınca bize mesaj mı vereceksin? O mesajınla beraber seni ve pohpohladıklarını. Irak'tan geçiyorum yine yakın coğrafya Suriye. Suriye'de sular iyiden iyiye ısınmaya başlandı. Bir yıl aradan sonra ilk defa bugün Rus jetlerine karşı füze saldırıları yapıldı. Bu saldırıyı yapan ÖSO güçleri olduğu iddia ediliyor. Kim tarafından? Moskov tarafından, Rusya tarafından. Rusya diyor ki bir yıl aradan sonra, yaklaşık bir, bir buçuk yıl aradan sonra ilk defa ÖSO güçleri, Türkiye'nin desteklediği ÖSO güçleri Rus jetlerine saldırdı. Bu sıradan bir olay değil diyor. O bir taraftan Suriye, Esad yönetiminden bir haber. Esad yönetiminin Suriye Devlet Ajansı SANA yaptığı haberde Türkiye sınırda beton blokları kaldırmaya başladı. Haseke SANA çalışanı bu haberi yapıyor. Haberi şuraya dayandırıyor. Türk ordusu Suriye'nin kuzey batısında beton blokları kaldırmaya başladı. Bu bir yerlere işarettir deniliyor Suriye basını tarafından. Neye işaret? Operasyon, operasyon, operasyon. Nerede kalmıştık? Run heval run. İHA'larımız, SİHA'larımız Irak'ta, İran kuzeyinde, Suriye'de birçok noktada habire çalışıyor, habire çalışıyor. Delikler açıp açıp içerilerini tertemiz yapıyor, bulut ediyor. Bu ön temizlik çalışmaları, ardından beton blokların kaldırılması ve ardından her zamanki olduğu gibi bam güm çat geliyoruz. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Yarım bıraktıklarımızı devam ettireceğiz. Misak-ı millimiz önce oluşacak, ardından dost ve kardeş ülkelerle beraber inşallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.